Selamlar sabahçı tayfam. on yedinci günden sana günaydınlar diliyorum. Seninle birlikte tam on yedi gün geçirdik. Yılmadık, yorulmadık. Aslında yorulduk ama yılmadık diyelim. Biraz daha vaktimiz var. İnşallah o vakitleri dolu dolu geçireceğiz. Ama yorulduğumuzu ne zaman? yirmi sekiz Haziran'da unutmuş olacağız. Hadi bakalım gelsin bir sorumuz daha. Yaşları tam sayı olan. Ö S Y M böyle soruları yaş sorusu olarak sormadı. Bak güzel tayfam, özellikle söylüyorum. Zamanın birinde kümeler sorusunu sordu. Sadece adı kümelerdi. Geri kalan tam sayı sorusuydu. Bu soruda birebir aynısı. Yaş olduğuna bakmayın. Tam sayı sorusudur. Yaşları tam sayı olan beş kişinin yaşları ile ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Sadece iki kişinin aynı yaşta olduğu söylenmiş, unutmayalım. Bunlar isterseniz şöyle diyelim. A yaşında olan iki kişimiz, geri kalanlar kimlermiş? B yaşında, C yaşında, D yaşında. Kimin kimden büyük olduğunu bilmiyoruz. Sonuçta bunlara bir yaş bıraktım. Herhangi dört kişinin diyor yaşları toplamının oluşturduğu küme bunlardan oluşuyormuş. Elemanlarından sonra da en büyük kişinin yaşı kaçtır? Bak güzel tayfam. Oluşturabileceğim tüm dörtlüleri yazıyorum. Nelerdir? Derim ki burada iki tane A'mız olsun, bir tane B'miz, bir tane C'miz olabilir. Bir tane A yine A'mız olsun, B ile D'nin toplamı olabilir. Sonra A ile A'mız olsun, C ile D'nin toplamı olabilir. iki A ile işimizi bitirdik. O halde bir tane A olduğunda grubun içerisinde geriye kalanlar B, C, D olacak. İyi de hocam hangisi otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk bir? Bilmiyoruz. Evet bilmiyoruz ama şunu biliyoruz. Ben derim ki bunların hepsini toplamış olsa şöyle düşünün. Şu ifadenin içerisinde toplasak toplamı neyse, hatta şöyle gösterelim, şöyle kalsın burası. Buranın toplamı neyse var olan şu sayıların toplamı da aynı şeyi vermeyecek mi? Hangisinin ne olduğunun bir önemi yoktur. Toplam kaç A yapacak? yedi tane A'mız yaptı. Sonra üç tane B'miz yaptı. üç tane C'miz, üç tane D'miz yaptı. O halde buradaki sayıların toplamını yapacaktır. kırk bir, otuz dokuz, seksen, otuz yedi, otuz sekiz, yetmiş beş, seksen, yetmiş beş, yüz elli beş yaptı. Bakın şöyle. Hocam dört bilinmeyen. Evet dört bilinmeyen ama şöyle yapacaksınız. Hepsini üç parantezine al. Hocam yedi A nasıl alınır? Alınır alınır. Bak güzel tayfam. üç parantezine aldığımda A artı B artı C artı D dedik. Buradan ne kaldı dışarıda? dört tane A kaldı. O halde yüz elli beş yaptık. üç ifadesi, daha doğrusu üç tane A B C D ve dört A'dan da A B C D'nin kendilerini bulmaya çalışalım. Nasıl bulacağımızı gösteriyorum. yüz elli beşi üçe bölersin. A B C D'ye neler düşer önce onu bulalım. üçe böldüm. elli bir yaptı. elli birden yüz elli üç yaptı. Kaç kaldı? iki. Bakınız burası elli bir olduğunda dört A'ya iki kaldı. Olmaz. Niye? Çünkü verilen ifadede dört A iki ile ne yapamaz? Tam bölünemez. Yani A tam sayı çıkmaz. O halde burayı ben elli yaparsam buradaki sayıya ne kalır? üç azaltmış oldum. Yani yüz elliden beş olacaktır.
Dolayısıyla burası beş oldu. Burası yok, yine olmadı. Niye? Çünkü dördün katı değil. Burayı yine bir tane daha azaltırsın kırk dokuz. Burayı üç artırdım. O zaman burası sekiz oldu. Bakın dikkat, A'yı bulmadınız. dört A'yı buldunuz. A'nın karşılığı ne yapacaktır? iki yapacaktır. Sonraki kuralımız neydi? Kural bana diyordu ki var olan ifadenin içerisinde eğer sen buradaki katsayı miktarını üç üç artırırsan buradaki katsayı miktarında dört dört azaltmalısın ki eşitlik hiçbir zaman değişmesin. Burayı dört azalttım kırk beş, burayı üç artırdım beş. A'yı buldum. Peki burayı geldim dört azalttım kırk bir, burayı üç artırdım sekiz. Hocam niye azaltıyorsunuz? Niye kırk dokuzda durmadınız? Çünkü ben biliyorum ki benim yaşımın toplamından bir tanesi A, B, C, D. Bunlardan hiç kırk beş var mı? Yok. kırk dokuz var mı? Yok. Ama kırk bir var. O halde kırk birde durdum. A, B, C, D'yi buldum. Geriye kalan A, A'lardan yola çıkalım. Şimdi hepsinde iki tane A var mı? Dolayısıyla A, A'lar on altı, on altı, on altı. Ben neyi biliyorum? B, C, D'nin toplamı ve A ile birleşince kırk bir ise A artı B artı C artı D eşittir kırk bir. A'yı karşı tarafa gönderdiğimde kırk birden sekiz çıkarsa B C D kaç yaptı? otuz üç. Bakın bunu bu kenara yazalım. B C D'nin otuz üç olduğunu yazdık. Peki iki tane A, B, C. Bunlardan biri otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ya. O halde hepsinden on altı çıkartırsam geriye kalan B C. Hocam otuz yedi oldu. Önemli değil ki hangisinin büyük olduğunu soruyor. B'nin C'nin zaten kendisini sıralama olarak söylemiyorum. on altısını çıkartırsam B artı C'ye kaç kalır? B artı C'ye yirmi bir kalır. on altısını çıkartırsam yirmi iki, on altısını çıkartırsam yirmi üç kalır. O halde buradan da yola çıkarak devam ediyorum. C'de yirmi üç olursa A, B'nin karşılığı ne yapacaktır? on yapacaktır. Devam ediyorum. Buradaki B D'miz yirmi iki olursa yirmi iki olduğunda C'nin karşılığı ne yapacaktır? dokuz yapacaktır. En sonda B C'mize bakalım. B C'miz yirmi bir olursa yirmi biri çıkartırsam ne yapacaktır burası? Yanlışımız olmasın. yirmi biri çıkardığımızda diğerine de D'ye de kaç kalacaktır? on iki kalacaktır. Bunlardan herhalde birini yanlış yaptık ama hangisi bakalım. otuz üç de burası. B C'ye kaç demişiz? B C'miz yirmi bir ise yirmi biri çıkardığımda dolayısıyla burası on iki kaldı. Doğru. B D'ye yirmi iki demişim. yirmi ikiyi çıkarttığım zaman burası tamam, yanlış olan yer buldum. on bir olacaktır. Diğerine de on kalacaktır. Toplam otuz üçü sağlamak zorunda. Bana neyi sormuş? Bu gruptaki en büyük kişinin yaşı kaçtır demiş. O halde gruptaki en büyük kişinin yaşı kaç oluyormuş? on iki oluyormuş. Bence yaş problemi adına zor ama soru zaten girişte söyledim. Yaş problemi değil. Neydi bu soru? Bu soru kesinlikle ve kesinlikle tam sayılar sorusuydu. Senin kalitende bir soru, o halde çalışmaya devam ediyorsun. Hadi bakalım güzel tayfam. Bir sonraki günde yani on sekizinci günde görüşmek üzere. Kendine dikkat et. İyi çalışmalar. Hoşça kal.